Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Onlar arkadaşlar kendi kendine doğuyor. Arkadaşlar. Ama böyle olur mu? Neyse. Falan olmuyordur arkadaşlar. Öyle. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte e, şanslı blok challenge yapacağız arkadaşlar. Evet, bir tane mod yükledim. Şanslı blok modu. Onunla şanslı blok challenge yapacağız. Hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım arkadaşlar. Ee, şimdi kırıyorum ilk şeyi. Oha. Alalım. İyi ya. Hmm, onu almak istemiyorum <laughs> arkadaşlar. Çok fazla yün var orada. Hop. Köylü. Hı, git. Ah lan. Madenci yorgunluğu verici. Hayır ya. Yapma ya. Yapma be. Onu bir yere hapsetmem gerek. Onlar arkadaşlar kendi kendine doğuyor. Ama madenci yorgunluğu yok. İyi iyi. Tamam. Kapattım. Aa, vermiş. Arkadaşlar ben koşuyorum. Devam edeyim. Şundan kurtulalım. Kırdım. Bu ne? Aha. Nerede acaba? Yok. Abi elim bile zor hareket ediyor. Neyse, en azından kıracak bir şey yok. Abi şunları bir atayım. Zaten gerekli değil ki. Yani atayım. At. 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 Ya at. Heh. Şuradan attım. Kır. Ah. Lan. Ah, patladı. İyi bari arkadaşlar. Şu ana dek şey çıkmadı falan. Aa, burada kocaman bir yer açılmış. Şunu kapatayım biraz da olsa. Şöyle. Heh. Kırdım. Aa. Bo, o ne vuran? Bir şey vurdu da. Neyse. Kırdım. Tamam. Giyeyim. Bu ne? Ha, can şeyi. Evet. Hadi. Hadi sana. Yemek çıkması lazım. Aha. yedi tane daha şey çıktı. Onu en son açacağım. Çekil. Aa, ben bunu ne yapayım? Kır. Aa. Şalkır kutusu. Ondan kurtulmam lazım. Şurada şunları açıyorum arkadaşlar. Ama böyle olur mu? Neyse. Te nerede doğduk? Ya bir git. Kardeşim bir git. Lan. Hmm. Lan oha.
Yine öldük. Kaç. Kaç. Koş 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 koş. Ha, onu açmam lazım. Ya yine mi? Git lan git. Git, yerimi unuttum. Ha, gelmiş. Arkadaşlar. Arkadaşlar gelmiş. Ha, gelin lan. Gelin buraya. Gelin lan buraya. Gel lan. Lan senden korkan senin gibi olsun lan. Ya bunun içinden küçükler falan olmuyordur arkadaşlar. Öl lan. Öl lan. Arkadaşlar öldüremiyorum. Kaç. Kaç kaç kaç. Acaba bu neyden düştü? Benden düşmemiştir. Bunları açamıyorum bu arada arkadaşlar. Bu modda yani böyle düz dünyada da oluşabiliyor bunlar. O yüzden şöyle devam edelim. Shulker'ı öldürmem gerek. At. At Shulker. Hoppa. Kaçtım. Aha, öldür öldür. Öldüremedim. Ya her seferinde bu taraftan doğmam kötü ya. Açıyorum. Evet. Onu kullanmayacağım bu arada. Açtım sadece. Abi çok şey. Onu öldürebileceğim mi daha bilmiyorum. Bunda ne var? Keskinlik var. Aslında iyi de vurması lazım. Ama madenci yorgunluğu bitmiş. At. At kardeşim. At kardeşim. Hoppa. Kaç kaç kaç. Heh, böyle duruyorum. Hop geldi. Geldi abi. Ama buradan dur. Şunu çıkarım. Hoppa. Hoppala. Gel bakalım at. Ah. Aha öldü. Allah öldü. Çık çık çık. Hemen şunu da açacağım. Video çok uzun olmaz büyük bir ihtimal arkadaşlar. Ah öl lan. Ee, bence bunları da açalım. Video zaten daha beş dakika. Ya Shulker git ya git. Hoppa. Bana çalım atıyor. Bana çalım atıyor değil de ben ona çalım atıyorum. Aha, orta tarafta var. Dağıtıcıyı koyayım. Hoppa. Ya ne alaka ya? Ne alaka? Ne alaka? Lan. Ya hoppa. İyi, iyiyiz. Tamam şuraya inin. İn abi. O ne? Tamam. Onda bir şey yok. Çekil lan. Arkadaş şunu açtım. Lan. Bir gidin artık ya. Video bayağı kısa oldu. Aha orada var. Orada var. Bunları da açacağım arkadaşlar. Sonra bitireceğim videoyu. Bayağı kısa oldu biliyorum. Hop. Lan. Lan nerede? Nerede? Bu da çok hızlı bir şey. Biliyorsunuz. Öldü. Öldü ölmesine de yemek var mı hiç?
Bu ne? Ateş koruması. Koruma. Ateş koruması daha iyi. A- aç. Dur bekle. Ya bir gidin artık ya. Evet. Ben ne yapayım? Aha orada bir tane daha var. Canım iki. Aa. Bir dakika. Abo. Şunu açıp. Aha maden yorgunluğu geldi. Aha. Lan. Lan. At şunu. At şunu. At. Aldım mı? Aldım. Koş. Koş. Lan sen hayırdır lan? Hayırdır? Ha koş koş koş. Bu şimdi e, çok olur. Şunları açacağım. Bu arada arkadaşlar ister misiniz yani şey videosu gelsin mi? Adı neydi ya? Heh, benim şehrim var. Kendim yaptım bu arada. E, o şehri tanıtma videosu gelsin mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Şunları bir koyarak açayım. Açtım. Ya bir gidin kardeşim ya. Allah Allah. O ne bir şey yapmam. Ama yani çok oldu. Aa iki tane. Birini açtım. Tamam. Bir de bu, bu çok önemli değil. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Aç bakalım. Boş ver. Öldüm işte. Kaç. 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 Burası mıydı? Yok. Hayır. Ya orada da şey var. Adını unuttum. Hayatta kalma da gelebilir isterseniz. Madenci yorgunluğu hep geldi ya. Madenci yorgunluğu işi zor. Aç bakalım. Hop hop hop. Aha öldürdüm iyi değmeden. Şunu da al. Abi uzak. Ya bir git. Madenci yorgunluğu kötü ya. Elim bile yavaşladı yani o derece. Evet. Yani tren rayı kuracağım. Yani ray sistem kuracağım. Ya bir git ya. Allah Allah. Aha orada bir şey var. Oraya gitmiyor. Ya arkadaşlar bu arada arkadaşlarımla da video gelebilir. Başka arkadaşlarımla belki gelmeyebilir. Konuşacağım ona göre. Aha. Aha da vallahi çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Bunu at. Heh. Al. Heh, aldım. Şunu bir ye. Şunu bir ye abi. Şimdi gazamız mübarek olsun diyerek gideceğim.
Kaç kalp yapabilirim? Şu büyülü elma burada dursun. Şunu bir kıracağım. Ya oğlum nereye geliyorsun ya? Bir vursam öleceksin. Köylü seni öldürürüm köylü. Onu da şey yapıp ilerideki o neydi ya adı? Madenci yorgunluğu veren şeyin yanına gideceğim. Kır bakalım. Kır bakalım. Yok, bunu ne yapayım? Watcha. Evet abi e, buradaydı değil mi? İki tane olmuş. Neredeydi? Hah burada. Abi yiyorum büyülüyü. Oha. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Seni öldürmeden hiçbir yere gitmem. Ben seni öldürmeden hiçbir yere gitmem. Gel. Heh öldü. Şunları bir açayım abi. Açayım, açtım. Aa, onu alabilirim. At. Onu alayım. Hoppala. Neyse ondan bir şey olmazdı zaten. Şu tarafta da bir tane vardı. Aynen orada. Gel lan buraya. Gel oğlum gel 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 gel. Aha lucky block. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. O senden korkan senin gibi olsun lan. Senden korkan. Oha canı hiç gitmiyor. Abo büyülü altın elma. Elma işte. Aha gel buraya. Canım da doldu. Hop öldü. Öl lan öl. Öl lan. Nesin sen? Öl. Ölsene. Heh, tamam. Öldü. Şunları açayım. Şunları da yanına koyayım. Koy. Koy. Evet, bunu koy. Bunu koy. Aç. Oo cadı. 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 Hiç şey veremedi. Hoppala. Senin ne işin var? İnek bozuntusu. İki tane. Hoppa. Gel lan. Hop. Patla lan. Hop. Ha öldü. Patlayamadan öldü. Şunları alabilirsem çok iyi olur. Ha onu da al. Aç bakalım. Ben şöyle kapışabileceğim bir şey gelsin diye uğraşıyorum. Oh Allah geldi. Lan. Ama bu ayıp. Lan gel buraya. Gel buraya. Seni havada öldüreceğim. Nerede lan? Gel lan. Oh, kalk. Kalk lan. Hah öldüm.
Şu büyülü elma yiyeyim. Bitti zaten. Ben. Ama günah değil mi Şalkır? Şalkır günah değil mi kardeşim? Kardeşim günah değil mi? Aha. Ama öldüm. Ha, ölmedim. Allah ölmedim. Gel lan buraya. Ha, tek attım. Aha bu bana dönecek. Bu bana dönecek. Oho, biz bununla uğraşırız vallahi. Bununla uğraşırız. Gel lan buraya. Şunu açacağım havada. Bom. Ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı. Kaç. Kaç, arkamda şey var. Heh, gitmiş. Lan oğlum bir git. Tamam. Onun küçükleri de var. Aha geldi. Aha geldi. Vallahi geldi. Geldi arkamda. Ulan ulan. Ama nerede o? Lan beni niye takip ediyor? Ya beni bir sal artık ya. Beni bir sal, nerede? Heh, yok. Ha, oğlum sen de beni takip etme. Açalım. Ama günah. Günah. Evet. Şunu da açıp bitiriyorum videoyu. Ya da şunu da açıp. Çünkü düzgün bir şey çıkmıyor. Şöyle savaşacağım bir şey çıksın. Ben kabulüm. Yakında varsa evet. Yakında yoksa hayır. Hadi sen oğlum. Heh. Evet, seni öldürmek istiyorum. Tamam. Aha orada. Abi dur bakayım, uzaktan şunu atsam. Ben öldürsem efsane onu. Sen beni nereden gördün? Sen beni nereden gördün? Ben bir ıranma da öldüreyim öldüreyim. Iranmasana oğlum. Az kaldı mermi. Ah. Ya ok. Mermi ne ya? Öl oğlum. Heh, ölüyor. Ölüyor. Hı. İyice çekip bat. Abi. Öl lan. Gel lan. Turan taktiği. Ee, şey. Bir dakika geliyor. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gelmiş kaplumbağa. Hmm. Gel lan. Gelsene oğlum. Ne korkuyorsun lan? Ne korkuyorsun? Aa, tek atacağım. Abo öleceğiz. Öleceğiz. Vallahi öleceğiz. Vallahi öleceğiz. Vallahi da öleceğiz. Bunlar canıma bak. Abi canıma bak. Aha tek attı. Ya tek atmadım da işte. Bakmadan. Dört tane bir araya nasıl geldi?
Şuradakileri bitirdiğimde kaçtı lan dakika? dört falandı. Şimdi on beş oldu. Lan. Heh. Ee, başka yok galiba yani, olmasın artık bence. Madenci yorgunluğu gelip pardon koyun. Madenci yorgunluğu gel gelip duruyor. Bu arada şunu kendim inşa ettim. Zaten zor değildi. Siz şehri görseniz kesin mod diyeceksiniz. Ama demeyin ya arkadaşlar. Bazı modlar var ama hepsini kendim yaptım. Evleri falan. Bak kıralım. Koş. Koş. Bunu da kırıyorum. Patladım. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.